Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber ikinci dereceden fonksiyonların grafiğine devam ediyoruz bu videomuzda. Eğer bizim ikinci dereceden fonksiyonumuz a çarpı x eksi r'nin karesi, parantez karesi yani, artı k şeklinde verilmiş ise fonksiyon grafiğini nasıl çizeceğim? 1. Buradaki a dediğimiz sayı sıfırdan büyükse parabol grafiğimiz ve kollar nereye doğru olacak? Yukarı doğru. Sıfırdan küçükse kollar aşağıya doğru olacak. Bunu zaten daha önceden de biliyorduk. 2. X'e 0 vereceğim. Y ekseninin kestiği noktayı bulacağım. Y'ye 0 vereceğim. X ekseninin kestiği noktaları bulacağım. Daha önce de yapıyorduk. 3. Tepe noktasını bulacağız ama tepe noktasında bu sefer daha kolay olacak bulmak. Çünkü neden? R zaten buradaki sayı olacak. Dikkat edelim. K da buradaki sayı. Ve bunları belirledikten sonra fonksiyonumun grafiğini çizeceğim. Yine aynı adımlar bakın. A sıfırdan büyükse kollar yukarı, A sıfırdan küçükse kollar aşağıya doğru. A hangi sayı? Bu parantezin önündeki sayı formülümüze göre. Yine x'e 0 vereceğiz. Y ekseninin kestiği noktayı bulacağız parabolün. Y'ye 0 vereceğiz. X ekseninin eğer varsa tabii ki, yani kesiyorsa x ekseninin kestiği noktaları bulacağız. Nokta ya da noktaları. Ya da tepe noktası üçüncü durum neydi? Tepe noktası R'ye K'yı zaten bizim ikinci dereceden fonksiyon denklemimizde belli olduğu için öyle bir formülü hesaplamamıza gerek kalmayacak. Şimdi hemen örneğimize bakalım. Şimdi gençler, ben altını da şöyle yazayım. A çarpı x eksi r'nin parantez karesi artı k demiştik. Buna göre a burada kaç oluyor? 1. A'mız eksi 3. Yani sıfırdan küçük. Kollar kesinlikle nereye doğru olacak? Aşağıya doğru. Burada tamamız. 2. X'e 0 vereceğim. Y değerlerini bulacağım. Bakıyorum. Fx demek biliyorsunuz y demek. Eksi 3 çarpı x'e 0 verirsem 0 eksi 1'in karesi artı 3 şeklinde olur. Düzenleyelim. Eksi 3 çarpı. Gençler burası eksi 1'in karesi ne? 1 artı 3. Yani eksi 3 çarpı 1 eksi 3 yaptı. 3 ile toplayınca 0. Yani 0'a 0 orijinden geçecek bu grafik. Şimdi de y'ye 0 vereceğiz. Bakalım. Y'ye 0 verince tabii şurayı silmem lazım. Kusura bakmayın.
Y'ye 0 verelim bakalım. Eksi 3 çarpı x eksi 1'in karesi artı 3 eşittir 0. Y 0 olmak zorunda. Ne yapacağım gençler, ben burada şöyle yapmak istiyorum. Eksi 3'lü kısmı tamamen karşıya atacağım. 3 burada çarpma durumunda olduğu için her iki tarafı 3'e bölüyorum. 1 eşittir x eksi 1'in karesi şeklinde yazıyorum. Peki gençler, cevap 1 çıkmış. Hangi sayıların karesi 1 yapar? Ya 1'dir karesi 1 yapar. Şurası için bahsediyorum. 1'dir karesi 1 yapar. Ya da parantezin içi eksi 1'dir. Karesi yine 1 yapar. Burayı hesap ettiğimizde eksi 1'i karşıya attığımızda x 2 mi olacak? Yani x'i 2, y'si 0. Burayı hesap ettiğimizde eksi 1 var. Eksi 1'i yine karşıya atalım, artı 1. X'i 0 mı? Yani 0'a 0 noktası mı? Çünkü y'si her iki durum içinde 0 olmak zorunda. Bu noktaları daha önce de yaptığımız gibi şöyle kutu içine alalım. Devam edelim. Tepe noktasını yazalım size. Tepe noktamız gençler buradaki bakın formüle göre eksi r diyor ya, yani r kısmı 1, k kısmımız da 3. Tepe noktamız da 1'e 3'tür. Şimdi grafiğimizi çizelim. Nereye çizelim? Farklı bir renkle çizelim. Şuraya çizelim. Y ekseni, x ekseni. Tepe noktamızın koordinatları neydi? 1'e 3'tü. Şöyle olsun. Görüyorsunuz. 0'a 0'dan geçiyor. Yani 0'a 0 orijinden geçiyor. 2'ye 0'dan geçiyor. Orası da burası. Ve kollar nereye doğru olacaktı gençler? Kollar aşağıya doğru olmak zorunda. Şöyle çizersek gördüğünüz gibi fonksiyon grafiğini elde etmiş oluruz. Devam edelim. Bu örnek sorumuzdu. Çözümlü sorumuzdu. Şimdi buna bakalım beraber. Şimdi 1. A dediğimiz sayı inceleyeceğim de hocam diyeceksiniz A burada yazmıyor. Size o yazışı da yazayım önce. A çarpı x eksi r'nin parantez karesi artı k demektir. Bu parantezin önünde bir şey yazmıyorsa bakın şu parantezin önünde burası 1 çarpı demektir değil mi? Hiçbir şey yazmıyor. O zaman A1 ve 0'dan büyük olduğu için kollarımız yukarı doğru olacak. Parabolün kolları yukarı doğru olmak zorunda. 2. X'e 0 verelim. Y değerini bulalım. Y eşittir. X'e 0 verirsek Burası gördüğünüz gibi 1'in karesinden 1, 1 eksi 4'ten eksi 3 mü olur? Yani x 0, y eksi 3. Hemen işaretleyelim. Kutucuğa alalım. Şimdi de gençler y'ye 0 verelim. Y'ye 0 verirsek x artı 1'in karesi eksi 4 eşittir 0. Yani x artı 1'in karesi 4'ü karşıya atalım. Bu ne demek? X artı 1 demek 2'dir. 2'nin karesi 4 yapar. Veya x artı 1 parantez içindeki x artı 1 eksi 2'dir. Eksi 2'nin karesi 4 demek. Çözelim. Buradan x 1 gelir. Yani 1'e y'si ne olmak zorunda bakın? 0. Buradan da eksi 2 var. 1'i karşıya atın. Eksi 1. Yani x eksi 3 gelir. Eksi 3'e y'si yine ne? 0. Hemen bunu da kutucuk içine alalım. Evet. Üçüncü durumumuz neydi gençler? Tepe noktasını bulmak. Hemen T diyorum, R'ye K. Formülüme dikkat ederseniz burası eksi olmak zorunda. Ama burada artı var. O zaman burayı düzenlediğimde soruyu şöyle olmaz mı? X eksi eksi 1 üzeri parantez karesi eksi 4. Bakın demek ki burası formülde eksi olmak zorunda. Ona göre düzenlememiz lazım. R'miz neymiş? Eksi 1'miş. Kafanızda da şöyle kodlayabilirsiniz zaten. Artı 1 ise demek ki eksi 1 olacak şekilde. Ya da bu nedenden dolayı eksi 1 olduğunda bilmeniz iyi olur sizin için. K'mız da burada artı K yazıyor. Yani şurası neyse o. Değil mi? Biz matematikte artı eksi 4. Orayı da hatta sizin için düzenleyelim. Şöyle gençler. Şu kısmı. Aslında burası artı eksi 4. Biz genelde böyle bulundurmayız. K'mız direkt eksi 4. Gördüğünüz gibi. Şimdi eksenlerimizi çizelim. Y ekseni tabii kötü çizdim. Daha iyi çizebilirdik. Hatta bunu doğrular şeklinde çizsek daha güzel olacak sizin için. Böyle yapalım. Tamam. Belirledik. Tamam, y eksenini yazmıştım zaten. X eksenini de yazalım. Şimdi tepe noktamız eksi 1'e eksi 4. Tamam. Burası tepe noktamız. Başka hangi noktalardan geçiyor? X eksenine bakıyorum. 1'e 0. Burası olsun. Şurası 1. Eksi 3'e 0. Burası olsun. Y ekseninde de 0'a eksi 3'ten geçiyor bakın. Tam x'i 0, y'si eksi 3 olan noktadan geçecek. Kollarımız nereye doğru? Zaten yukarı doğru. O zaman şöyle çizmeye başlıyorum.
Gördünüz mü? Şurası 1 diyelim. Hiçbir sıkıntı yaşamadan parabolün grafiğini çizebildik. Evet, bir sorumuz daha var gençler. Bu da güzel bir soru. Ben yine o denklemi yazayım size. A çarpı x eksi r'nin parantez karesi artı k demek. 1. A'yı inceleyeceğiz. A dediğim sayı, burada parantezin önünde eksi yazdığı için aslında orası eksi 1 mi? A eksi 1. Eksi 1 sıfırdan küçük olduğu için kollar aşağıya doğru. 2. X'e 0 verelim. Y'yi bulalım. Y eşittir. Eksi var burada, unutmayın. 0 verirsek 0 artı 1'in parantez karesi eksi 4. Şimdi gençler burası 1 yapıyor. 1'in karesi 1 ama burada ne var? Parantez önünde eksi var. Bir de eksi 4 var. Y'miz eksi 5 mi çıktı? Yani 0, x'i 0 ise y'si ne olacakmış? Eksi 5. Bu parabol 0'a eksi 5 noktasından geçiyor. Şimdi de y'ye 0 verelim. Evet, eşittir 0. Ben şimdi gençler eksi 4'ü karşıya atayım. Artı 4 yapsın. Her iki tarafı ya da şöyle yapalım. Aynı şey ama sizin daha iyi görmeniz için yapacağım. Eksi 4 burada kalsın. Şu ifadeyi karşıya atıyorum. Eksi olan işareti artı olacak. Şimdi şöyle düşünün. Hangi sayının karesi eksi 4 yapar? Hiçbir reel sayının karesi eksi 4 yapıyor mu? Hayır. Öyle bir sayı yok. O yüzden çözüm kümesi burada ne çıkacak? Boş küme. Tamam. Hiçbir reel sayının karesi eksi 4 yapmaz. Tepe noktasını inceleyelim. Üçüncü durumumuz RYK. Şimdi yine bakıyorum. Düzenleyelim burayı hatta sizin için yine. Şöyle kırmızıyla yazalım. Bizim fonksiyonumuz nasıl yazılmıştı? Eksi x eksi eksi 1 kare artı eksi 4 diye yazabiliriz. Buradaki aslında formülde de şurada yazıyor, görüyorsunuz. R'miz eksi 1 olmak zorunda. K'mız da yine eksi 4 olmak zorunda. Değil mi? Az önceki soruyla aynı çıktı tepe noktası. Çizelim bakalım nasıl olacakmış grafiğimiz. Biraz bir farklılık var yani bu soruda. Nasıl bir şey elde edecekmişiz bakalım. Şimdi y ekseni, x ekseni. Tepe noktamız neydi? Eksi 1'e Eksi 4. Tepe noktamız. Şurada işaretlememişiz. Onu da işaretleyelim. Bakın buradan çözüm kümesi gelmediğini işaretleyelim. Tamam. Tepe noktamızı bulduk. Başka grafiğimiz 0'a eksi 5. Yani y ekseninde eksi 5'ten geçiyor grafiğimiz. Bunu da işaretledik. Ama x ekseninde hiçbir değer yok. Bakın burası boş küme çıktı. Yani gençler bu grafik x eksenini kesmez. Peki hocam ben bunu anlamadım. Nasıl bulabilirim başka derseniz? Şimdi ben yine soru için inceleyeceğim burada. Demek ki delta küçük 0 çıkmış. Bunu inceleyeceğiz şimdi. Delta küçük 0 durumunda ne yapıyordu? X ekseni bizim parabol grafiğimiz x eksenini kesmiyordu. O zaman ben nasıl çizeceğim bu grafiği? Kollar nereye bakacak? Aşağıya. Tepe noktası burada. Gördünüz mü? Hemen onu tekrar ispatlayalım. Çözüm kümesi boş küme çıktı ya. Yani bu grafik x eksenini kesmedi ya. Anlamayanlar varsa onun için tekrar şuraya delta küçük sıfır durumunu inceleyeceğim sizin için. Bakalım. Delta küçük sıfır mı gerçekten? Delta neydi? B kare eksi 4AC. Ama hocam diyeceksiniz burası farklı duruyor. Onu da bir düzenleyeceğim. Çünkü bu formülü uygulamak için benim fonksiyonum şöyle olması lazım. Ax kare artı bx artı c şeklinde. Hemen bu fonksiyonu düzenleyelim. Eksi var burada. Birinci ve ikinci dediğim ifadeler birinci x, ikinci artı 1. Dikkat edin. Parantez içinde yazıyorum. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı x yapar. İki katı. Bir, ikincinin karesi yani birin karesi 1 yapar. Bir de sonunda ne var? Eksi 4. Şimdi eksiyi dağıtacağım. Dikkat edelim. Eksi x kare, eksi 2x, eksi 1 yapacak. Bir de eksi 4 burada var. Fonksiyonumun denklemi bu şekilde mi çıktı? Düzenlenmiş hali. Şimdi ben neyi bulacaktım gençler burada? Delta'yı bulacağım. Şu aşağıyı silmek istiyorum. Karışık görünmesin. Şurayı silelim. Delta'yı bulalım. Delta b kare yani x'in önündeki kısım eksi 4. A dediğimiz yer x karenin önünde. O da eksi 1 demek. C dediğimiz yer sabit kısımdı. Bakalım küçük sıfır mı yapacak? 2'nin karesi eksi 2'nin karesi 4. Burası gençler eksi koymayalım neyse. Şöyle yapalım.
Eksi 4 ile eksi 1'in çarpımı 4. 4 kere eksi 5 eksi 20 mi yaptı? Yani bizim deltamız görüyorsunuz ki eksi 16 yaptı. Yani sıfırdan küçük çıktı. O zaman parabol ne diyorduk? X eksenini kesmez. Bakın zaten kesmedi. Ha bu arada bu kısmı yapmak zorunda değildiniz zaten. Eğer grafik çizimini en son yaptığım noktaya göre, yani tepe noktasını y eksenini kestiği noktaya koyup yaptıysanız bu delta küçük sıfır kısmını bulmak zorunda değilsiniz. Ben size ekstradan bunu göstermek istedim. Evet gençler, bu videomuz buraya kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.